Arkadaşlar herkese selam. Bugün borçlanma araçları fonlarından aktif portföyün borçlanma araçları fonunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi borçlanma araçları fonları özellikle faiz düşüşleri sebebiyle gerçekten son zamanlarda çok değerlenmişti. Bu tablodan da gördüğümüz gibi borçlanma araçları son bir ayda %3.68 civarında getiri sağlamış. Hatta şuradan da hemen borçlanma araçları şemsiye fonlarının getirilerine baktığımız zaman bir ay nezdinde %5'e kadar ulaşan getiriler olduğunu görebiliyoruz. 3 ayda da ise %15 civarı getiriler söz konusu. Peki bu borçlanma araçları fonları nedir? Biraz ondan bahsedeyim ben size. Bildiğiniz gibi bu yıl iki tane Merkez Bankası toplantısı oldu arkadaşlar ve bu toplantılar sonucunda da ikisinde de faiz indirimi oldu. Ve şu an politika faizimiz %45. Faiz düşüşleri yönündeki beklentiler ise yıl sonunda daha da düşük olacağı yönünde. Dolayısıyla faiz düşüşleri borçlanma araçları fonlarını pozitif etkiliyor. Şunun da farkında olmak lazım ki geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası yıl sonu enflasyon hedefini %21'den %24'e yükseltti. Dolayısıyla enflasyon düşürme konusunda geri adım ikinci aydan itibaren atılmış oldu. Bu riskli bir yatırım enstrümanı. Para piyasası fonlarında olan herkes faiz düşüşleri sebebiyle borçlanma araçları fonlarına yöneldi. Fakat risklerin de farkında olmak lazım diye düşünüyorum. Peki aktif portföyün borçlanma araçları fonu nedir? Biraz ondan bahsedeyim ben size. Arkadaşlar bu fonun kodu BOL. BOL şeklinde geçiyor. Fonumuzun fiyatı 1 TL 05 kuruş. Fon toplam değeri 744 milyon civarında. Yatırımcı sayısı ise şu an 1432 civarında. Risk değeri 700'den 5. Klasik bir borçlanma araçları fonu risk değerine sahip. Yıllık yönetim ücreti ise %1.50 arkadaşlar. Gerçekten rakiplerine kıyasla uygun bir yönetim ücretine sahip. Bunu söylemek lazım kesinlikle. Burada fonumuzun varlık dağılımına baktığımız zaman %96.25 oranında devlet tahvili, %1.89 oranında finansman bonosu, %1.86 oranında da yatırım fonları katılma payları olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bakın, her borçlanma araçları fonları alınmaz. Neden alınmaz? Bu işi biraz açayım izninizle. Mesela BOL fonunun portföy dağılım raporuna girdiğimiz zaman bakın burada portföyün ortalama vadesi diye bir yer var. Bu ortalama vade şu demek arkadaşlar. Bu fonda devlet tahvili olabilir, özel sektör olabilir, bono olabilir. Bunların bir vadesi oluyor arkadaşlar. Burada yatırım yaptığınız fonun ortalama vadesi ne kadar yüksekse, yani 1000, hani bu vade 1000'de olabilir, 2000'de olabilir, 3000'de olabilir. Fondan fona değişiklik gösterebilir. Bu vade ne kadar yüksekse fondaki volatilite, yani zikzak durumu %5 çıktı, işte %10 düştü gibi durumlar daha olası olabiliyor. Daha riskli oluyor gibi düşünebilirsiniz. Portföyün ortalama vadesi ne kadar yüksekse kazanç ve kayıp riskleri daha yüksek oluyor. Portföyün ortalama vadesi ne kadar düşükse o kadar düşük risk oluyor. Daha düşük kazanç, daha düşük kayıp şeklinde düşünebilirsiniz. Zaten para piyasası fonları daha düşük kazanç, daha düşük risk anlamındaydı. Fakat faiz düşüşleri sebebiyle insanlar biraz da bu tarafa bu yüzden yöneldi diyebiliriz. Devlet tahvillerini zaten görüyorsunuz burada. Fonumuzun yatırım yaptığı fonlar burada arkadaşlar. Aktif portföyün para piyasası fonu IDL %0.38 oranında yatırım yapmış ve aktif portföyün kısa vadeli serbest TL fonu NKL'ye %0.57 oranında yatırım yapılmış. Fonumuzun KAP sayfasındaki genel bilgiler kısmına geldiğimiz zaman fona ilişkin bilgiler kısmına bakın. Burada fonun halka arz tarihini görüyorsunuz arkadaşlar. 8.1.2025. Fakat bu tarih fon işleme başladığı tarih olmuyor arkadaşlar. Fonumuz 8 Ocak 2025'te halka arz olmuş ise de 10 Ocak 2025'te işleme başlamıştır. Bakın Tefas'ın en sevdiğim yerlerinden birisi var arkadaşlar. Fon karşılaştırma kısmına geliyorsunuz. Şemsiye fon türünden borçlanma araçları şemsiye fonunu listelediğimiz zaman son bir aydaki en karlı fonun aktif portföy borçlanma araçları fonu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. %5.27 oranıyla
Bir aydaki en karlı borçlanma araçları fon olmaya başarmış kendisi.
Bu arada bu getiriden bahsetmişken şundan da bahsedeyim. Hisse senedi yoğun fon dışındaki tüm fonlarda bulunan stopaj oranları %10'dan %15'e çıkarıldığından ötürü artık borçlanma araçları fonlarında da %15 stopaj var. Bunun da bilincinde olmak lazım. Dikkat edelim o kısma. Fonumuzun işleme başladığından beri %5 civarında getiri sağladığını söyledim. Şimdi arkadaşlar büyüklük bazlı bakalım. Mesela şuradan bu tarihleri silelim. Sayfayı bir yenileyelim. Borçlanma araçları şemsiye fonu seçtik. Büyüklük bazlı geldik. Son portföy büyüklüğüne baktığımız zaman arkadaşlar önümüze bir sürü borçlanma araçları fonları çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın Fundify'e geldik. Tarih belirleme kısmından bir tarihlerimizi girelim. 10 Ocak 2025, 7 Şubat 2025 uyguladık. Burada gördüğümüz borçlanma araçları fonlar arkadaşlar en büyük borçlanma araçları fonları. Yani portföy büyüklükleri gerçekten çok büyük. Şimdi bol fonumuzda bu büyük fonları bir karşılaştıralım. Bol'un işleme başladığı tarihten itibaren. Mesela ne dedik? YOT fonu varmış dedik. Baktık TBT fonu var. Baktık işte FI3 fonu var değil mi? Bol işleme başladığından beri %5 civarında getiri sağlıyor. Fakat portföy büyüklükleri çok büyük olan fonlarda %5'e bırakın %4'e yakın bir getiri bile sağlanamamış. Bir haftada arkadaşlar borçlanma araçları iyi bir şekilde düşmüştü. Bol fonu bir haftada eksi 0.62, YOT eksi 1.32, TBT eksi 1.86, gerçekten çok fazla oranlar bunlar. Ve FI3'te eksi 1,06. Gördüğünüz gibi bol fonu hepsinden daha az düşmeyi başarmış bir haftalık süre bazında. Dolayısıyla bol fonu gerçekten rakiplerine kıyasla çok iddialı bir fon ve yeni çıkan da bir fon. Yatırımcıların kesinlikle bu fona dikkat etmesini ve incelemesi öneriyorum. Çünkü yıllık yönetim ücretinin ucuz olması bir yana gerçekten başarılı yönetildiği anlaşılıyor. Bir de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Mesela bakın buradan garanti portföyü uzun vadeli borçlanma araçları fonu diye bir fonumuz daha var. Hani burada ne yazıyor mesela? Uzun vadeli yazıyor değil mi? Burada GU fonu yani garanti portföyü uzun vadeli borçlanma araçları fonunun ortalama vadesinin 1541 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu fon ünvanı gereği uzun vadeli borçlanma araçlarını sürekli almak zorunda. Fakat aktif portföy borçlanma araçları fonunda herhangi bir kısa vade, orta vade, uzun vade gibi bir isim geçmediği için aktif bir yönetim söz konusu adı üstünde olduğu gibi. Dolayısıyla piyasaya göre hareket etme durumları çok büyük. Bu tarz belirsiz durumlarda aktif yönetilen fonları tercih etmek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Umarım video size faydalı olabilmiştir ve anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Videoyu izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.